Merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Evet, devam et. Sen kimsin söylesene.
Ben Sami.
Evet arkadaşlar, bugün Aptal Sami ile kafasızla V S atıyoruz. <laughs> Beyin özürlüsü.
<laughs>
Ben videoya giriş yaparken e, combo attı ama hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Yine atıyor. Ya hiç sıkıntı değil. Avans, avans diyelim, geçelim.
Ya deyip geç. De de de.
Avans yani.
<laughs>
Yani görüyorsunuz skin almış, kol yok. Olur öyle.
Bu çıktı bu. Bir kere çıkıyor bu.
Çıkmadı ama.
Yo çıktı.
Yok, çıkmadı. Arkadaşlar hop of. Ya arkadaşlar ya böyle Zed oynayacaksanız oynamayın. <laughs> Hop!
Sen çok
Arkadaşlar gördüğünüz gibi full combo atmam çok zor olmadı. Hani biliyorum Sami daha hani acemi bu konularda, daha temiz süt. Olur öyle arkadaşlar.
temiz süt.
Gel gel sen gel. Gel gel. Ay ay Sami ay. Arkadaşlar gerçekten Sami'den şu an çok korktum. Evet Sami Bey, orada bir ignite attınız galiba bana.
<laughs> Evet.
Tabi orada iyi bir combo yapamamış olabilirim ama hakkınızı helal edin. Ya orada ben hani biraz şey yani kolay olduğun için hani şey tatlıya bağlamak istedim orada ama iyidir iyidir. Görüyorsunuz tipini. <laughs> Siz görmedin değil mi onu?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Sami havalı olmaya çalışıyor. Ne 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 basıyor ne? Emote atıyor gerizekalı. Olur öyle diyelim, geçelim. Videodayız, kafasızlar videodayız kardeşim.
Abi.
Selam ver selam.
Bir tane beyinsiz daha geldi.
Sen kimsin? Arkadaşlar bir tane daha kafasız geldi. <laughs> Siz kimdiniz acaba? Kendinizi tanıtın.
Himmet Kaan usul.
Tabi tabi çok usul.
Aa, abisi usuldur o.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok da kolay, yani çok kolay bir oyun. Anladınız mı beni? Oh shit. Aa ne dedim. Ban yiyeceğiz. Kesersin burayı, kesersin.
Ananı baydı da.
<laughs>
<laughs>
Al, aldım sonuçta. Arkadaşlar ilk kanı aldım, gördüğünüz gibi cidden yemiş Sami'yi. Çok güzel bir kill aldık.
V S mi atıyorsunuz lan?
Evet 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 kafasız kardeşim, evet. Yayın aç Sami kardeşimiz de izlesin.
Hemen abicim seri yayın gelsin ümmetimize. Hemen şöyle ekranımızı paylaştık ümmetimiz için.
Arkadaşlar hani ar- hani kolay bir maç oluyor biliyorsunuz. Sami'yle daha önce de V S attık fakat kolay bir maç olacak.
Emir ananı tövbe tövbe.
Say öyle öyle bir şey yok.
Ne anlat çıktım ama seni.
Derken derken derken. Arka, gelmiş gerizekalı kafasız.
Derken.
O komboyu görmedin görmedin görmedin.
Oo kral. Atakları yek.
Ay Sami bana combo atacak. Ay geldim. Ay.
<laughs>
Ay.
Uy.
Ay öldüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kafasız anca bu kadar oynayabilir. Niye kaydı ben alıyorum? Çünkü gerizekalı Sami almıyor. Her şeyde bayır vardı diyelim.
Hayır hayır.
Şöyle bir gerizekalıla dalga geçelim. <laughs> Oradan bir şey yapıyor. Ya, sağlık olsun diyelim.
Yani arkadaşlar gördünüz Q tutturmam hiç zor olmadı.
Bir de bak.
Yani arkadaşlar Emir bu kadar ez birisi biliyorsunuz.
Gel gel gel.
Gel. Ananı.
Ho ho. Ay.
Gel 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 gel.
Hop. Ha?
Öldün. Öldün ki.
Öldün ki Emir. Aa.
Bak şu an öldüm.
Allah versin.
O yok, telif telif telif.
Ee, Draktar bitirmiş yani.
Kim ben? Asla.
Asla.
İlk kuleyi alan kazanır bu arada.
Yo ben öyle bir şey demedim Lale. Canını aldı. Allah'ım bak. Zükeri.
Ho, Kürtlerden telif yiyeceğiz bu arada. Neyse burayı keseriz. <laughs> Kolay bir maç oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Karşıda ka kafasız bu kadar oynayabilir anca.
Anan da çok fazla oldu.
Uf.
Yani gördüğünüz gibi mal Emir.
Os.
<laughs>
Eee Emircik?
Ee, neredesin?
Ee, yedik yedik onun böyle.
O küfür yok. Siz ona bakmayın arkadaşlar. Ayıp yaptı. Peki niye Merkür aldın mesela?
Canım istedi. İlk kuleyi açan kazanıyor muydu bu arada?
Çok çok. Yok öyle bir şey olmuyor.
<laughs>
Yok dedik ya, beyin özürlü. O küfürümü duymadınız arkadaşlar. Asla küfür etmeyiz. Sami görüyoruz kule almaya oynuyor. Bilmiyorum ama. Çok kısa, çok uzun bir video olmayacak zaten. Ya gördünüz enayinin flash'ını aldık. Ha, bir kafası anca bu kadar. Bir kafası anca böyle flash atabilir zaten. Geleceğim mi kardeşim artık?
Yo bana ne, sen gel.
Yoldayım.
<laughs>
İyi oldu.
Selamünaleyküm.
Ne oldu?
Çatıya gir. <laughs> Ne oldu?
Ne oldu? Neredesin?
Ya, ya Emir.
Kanka kuleye kadar geldim, görmüyorum seni.
Ya aha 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 yedim ben de.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kafası anca bu kadar <laughs> beyin olabilir. Ama her işte bir sağlık var diyelim. Küçükken beyin operasyonu geçirmiş Sami kardeşim zaten. Buralara bip koyacaksın değil mi? Ege bipleyecek değil mi buralara?
İnşallah.
Ege'nin anası.
O zaman senin ananı <laughs> İnşallah bipliyordur.
Bu veletler niye beni takip ediyor?
Biplemiyorsa ağırız.
Allah Allah, tiplere bak. Ee, gördüğünüz gibi yani hiç...
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kafası anca böyle bir tek yer. Kolay oldu, basit oldu. Yani
E şimdi item çekip geliyorum ki ben.
tabi tabi öyle hayallere dalan çok insan var zamanında. İnşallah bir gün başarılı olursun kardeş. Sami şu an gaza geldi arkadaşlar. Büyük ihtimal flash falan atıp gerizekalı ultiyle almaya çalışacak beni. Başarılı olabilecek. Pek düşünmem.
Oğlum ben Malphite'le yüzde seksen kazanma oranım var lan.
Güzelmiş, güzel.
Zaten dört maç attım.
Ne al dört maç mı attım Malphite'la?
Hani
dört maç attım.
Aynen aynen.
o şey, videoyu saptırmayalım, videoyu saptırmayalım.
Neredesiniz lan? Ha.
Kardeşim videodayız, videodayız.
Aynen şu ana kadar toplamda dört maç attım zaten Malphite'la aynen.
Oo, Himmetçim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Videodayız kardeşim, videodayız.
Gözüm seni arıyor ama. Gözüm ha videoda mıyız? Aa, herkese merhabalar.
Evet, evet.
Merhaba.
Merhaba, merhaba. Biraz sapıttı arkadaşımız da sıkıntı değil.
Ya hiç e, ben bu arada kusura bakmayın, kayıtlı olduğunuzu bilmiyordum. Ani bir giriş oldu.
Yok yok, sıkıntı değil kardeşim.
Buradan bütün izleyicilerimize sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Allah'ın bütün rahmeti ve bereketi üstünüze olsun.
<laughs>
Beleşkin aldım.
Arkadaşlar evet, e, Deniz biraz beni oyaladı.
Ne bağırıyorsun evladı?
Buraları bip, bi- burayı Ege bipleyecek zaten. Küfür etmeyelim. E, Ege kardeşimiz yorulmasın.
<laughs> Bana ne amına koyayım? Beleş editör bulmuşum.
Ni- Ama <laughs> gerek yok öyle küfürlere.
Ha evet evet pardon, bozmayalım kendimizi. Dediğim gibi Allah'ın bütün rahmeti
Evet. Biz V S'deyiz. V S bitsin.
Allah'ın bir Kürdüdür.
Tövbe estağfurullah.
Allah Allah'ın bütün rahmeti, bereketi ve e, iyiliği üstünüze olsun inşallah.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederiz.
Himmetciğim, bir köylü olarak bir dua okumakta bizden daha üstün olduğunu düşünüyorum ve bizim için bir dua okumanı rica ediyoruz. Hadi bakayım.
Oh.
Saptırmayalım videoyu lütfen Deniz Bey.
Deniz Bey burada Z ve Z Z yalnız evet e, V S Z izliyorum.
Bana yayın bana yayın bana yayın açın. Ha, yayın varmış.
Yayında zaten de bana ne demeseniz hani.
Ben ben bir hemen izleyen arkadaşlar için bir güzel bir analiz yapmak isterim.
Tabii siz bizim hakemimiz olabilirsiniz Deniz Bey. Çok eğlenceli olur.
Evet evet gerçek. O, o evet Sami gene sapıtmış. Sami gene e, pardon e, öyle demek istemedim. E, çok kötü oynadı iki tarafta.
Yok yok, öyle bir şey yok.
Evet gerçekten kötü oynadı iki tarafta. Bu
Yok öyle bir şey yok. Biz taktik denedik. Ne bizi aşağılamazsanız seviniriz.
E burada çan da var.
Evet e, şu anda Emir Emir şu anda e, inhibitörler açıyor. Ne kadar mantıklı olduğunu şahsen düşünemiyorum. Sami biraz X P'de bu sayede öne geçebilir.
Tamam.
Bir, bir kafasız bu kadar beyinli olabilirdi.
Evet gerçekten aptal bir boyut çıkıyor Sami şu anda. Nedense ben
Bir kafasız anca bu kadar <laughs> beyin basabilir. Sağlık olsun diyelim Deniz Bey, değil mi? Deniz Bey yani
yani sağlık ol, sağlık olsun siktir et yani. Sami bildiğin şu an aptal gibi oynadı. Ee, o yüzden çok bir şey de diyemiyorum bu konu hakkında.
tabii tabii ben de.
İzleyicilerimizin yorumlarını ve e, görüşlerini gerçi e, bu V S için, daha doğrusu bu rekabet için bir bekleriz yorumlarda lütfen.
Evet, e, e, kaç like olursa yenisi geliyor bu maç böyle V S'lerin.
E, kes e, şey ha V S bir yani şöyle hayrından bir beş like atarsanız harbici devam eder yani.
Harbici tayfadan bir on like istiyoruz arkadaşlar.
Ya, online gerçi on biraz az da. Ya sıkıntı yok yani.
Evet evet, has tayfadan bir on like bekliyoruz arkadaşlar.
Aynen aynen. Ee, şu an şu an Emir gerçekten bunu kesebilir bu arada.
Gelirse göt açma cezalı açıyoruz.
Emir şu anda bunu kesebilir. Haberi yok. Salak gibi W Q atıyorlar. Gerçekten böyle Zed oynanmaz. Ee, gel aslında e, oyuncu gerçekten iyi oyuncular olduğunuzu biliyorum.
<laughs>
Sami için geçerli değil, yanlış anlaşılmasın.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ama e, bu oynayışları da doğrusu size yakıştıramadım. Bilen bilir.
İzliyor musun Deniz?
İzliyorum izliyorum.
Arkadaşlar bu videoya on like, hastan on like gelirse bir dahaki videoda göt açma cezalı yapacağız V S'yi.
Sami'nin tüylü götünü görmek isteyenler devam edebilir.
Oh. E, hayatında zenci götü görmemiş kişiler <laughs> sonraki videoya.
<laughs> Arkadaşlar espri bir yana.
Tamam, neyse artık normal maçımıza geçebiliriz. E, evet, e, videoyu burada
Doğru.
Evet ar- arkadaşlar bir dakika ben bitirebilir miyim?
bitiriyoruz. E, tabii tabii.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Ee, Kafaslar kanalına abone olmayı unutmayın.